Tahsin Tuncalı Onur Ödülü için sahneye ilk önce Profesör Doktor Rektör Yardımcısı aynı zamanda, yok, Profesör Doktor Cevdet Yılmaz'ı davet etmek istiyorum ödülünü vermesi için. Ve Tahsin Tuncalı Onur Ödülü Şemsi İnkaya için geliyor. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Şemsi İnkaya.
Seni bir öpeyim önce. Harika program getiriyorsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Alkışlarınızla işte ödülünü Şemsi İnkaya alıyor. Şemsi İnkaya'nın bize anlatacağı bir şey vardır bu kadar yılın ardından.
Yani var tabii, var, olmaz olur mu?
Biriktirdiği.
Şeye gülüyorum biraz. <laughs> Eskiye rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı derler ya. Nur! Bu nur! Bu nuru bana layık gören Gençlik Kulübü'ne ve ismi çok önemli olan 19 Mayıs Üniversitesi'nin bütün öğrencilerine çok teşekkür ediyorum. Ve ben bu ödülü cezaevinde olan bütün üniversite öğrencilerine adıyorum. Teşekkürler.
Şemsi İnkaya.